Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Tivibu'yu telefondan nasıl kumanda ederiz onu göstereceğim. Öncelikle tivibugo uygulamasına giriyoruz. Önceden bunlar ayrı uygulamaydı. Yani kumanda olarak ayrı bir uygulama vardı. Daha sonra bunu tek bir uygulamada birleştirdiler. Tabi daha iyi oldu. Şuradan hemen geliyoruz. Şurada kumanda simgesi var, görüyorsunuz. Buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi Tivibu'ya bağlanmış oluyor. Şu an bir kumanda, sanal bir kumanda ekranı çıktı arkadaşlar. Örneğin mesela böyle bastığımda görüyorsunuz. Şöyle değiştirebiliyorum. Yani bildiğiniz fiziksel kumanda gibi istediğinizi yapabiliyorsunuz. Sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta sesi arttırıp azaltabiliyorum. Dilerseniz mute, yani tamamen sesi kapatabiliyorum. Burada şuraya basarak menüye gidiyorum. Buradan rehbere mesela bir daha bastığımda çıkıyor. Kanallara şu şekilde geçiş yapabiliyorum. Aynı şekilde seç izleye de buradan gidebiliyorum. Son olarak portalı buradan gördüğünüz gibi altta açtım. Aynı şekilde de şöyle yönetebiliyorum. Şuradan da çıkış yapabiliyoruz. Şurada da arkadaşlar rakamlar geliyor. Burada işte istediğiniz bir kanalı tuşlayıp oraya gidebiliyorsunuz. Mesela 106 diyelim. Gördüğünüz gibi kanala gitti. Bu şekilde istediğiniz kanala geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle tekrar gelelim eski hale. Şu altta da gördüğünüz gibi programı kaydedebiliyorsunuz veya şöyle baştan başlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi baştan başlıyor. Devam edersek altta işte info var. Program bilgisini öğrenebiliyorsunuz. Burada da arama bölümü var. İşte burada gördüğünüz gibi istediğiniz şeyi arayabiliyorsunuz. Aramayı da arkadaşlar şu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi normalde şöyle bastığımızda harfleri gördüğünüz gibi böyle sağ, sol, şöyle sağ, böyle gördüğünüz gibi tek tek girmemiz gerekiyor. Yani kumandada da o şekil ya. Ama burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir klavye simgesi var. Buna basıyoruz.
Buraya bastığımızda mesela bir kelime yazalım. Ne yazalım? Tivibu yazalım. Mesela örnek olarak. Evet, ben tivibu yazdım gördüğünüz gibi. Şuna bastığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da beliriyor. Yani böyle tek tek işte işkence gibi biliyorsunuzdur zaten, çok zor tek tek yazmak. Buradan klavyeden istediğinizi yazabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar mesela bir dizi diye aratalım. Şuraya bastık ya mesela. Orada diziyi gördük. Ama buradan maalesef yine şuradan gelip ara diyoruz. Gördüğünüz gibi dizi içeren içerikleri burada görebiliyoruz. Bu da böyleydi. Alttan devam ediyorduk. Şurada işte ileri alma, durdurma falan hemen çıktı. Şöyle kaydırdığımızda işte kumandada gördüğümüz o renkler var ya, onlar çıkıyor. Hemen şöyle bir çıkalım. Şu P'lerde zaten biliyorsunuz kanalı bir sonraki kanala veya bir önceki kanala geçiyor. Normal kumandada da var çünkü o. Şöyle tekrar bastığımda gördüğünüz gibi bir önceki kanala geçiş yapabiliyoruz. Şuradan sesi az bir şey arttıralım. Arkadaşlar tivibu'yu telefondan kumanda etmek bu şekildeydi. Yani çok zor değil aslında. Tivibu uygulamasını indiriyorsunuz. Oradan zaten kumanda bölümü var, sekmesi var. Şurada tekrar göstereyim şu. Buna bastığınızda zaten direkt cihazınız algılıyor ve bağlanıyor. Sonra istediğiniz gibi telefonunuzdan da tivibu'yu kontrol edebiliyorsunuz. Kapatmak için de şurada görüyorsunuz kapat simgesi var. Buna basarsam kapanacak arkadaşlar. Video böyleydi. Bir sonraki tivibu videoları veya diğer içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.